Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız lazım. Ben 18 ilmeğimi şişime attım. 3,5 numaralı şişle anlatımına başlıyorum. Şimdi örgümün ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra bir ilmek artırıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek düz, bir tane ilmek artırıyorum ve bir ilmek ters. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Önce bir ilmek düz, sonra bir ilmek artırıyoruz. Sonraki ilmeği ters örüyoruz. Son kez önce düz, sonra artırıyoruz ve sonra ters örüyoruz. Kenar ilmeği ile sıramızı tamamladık. Hemen örgümü çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada düz ilmeğimi aynen örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve ters ilmeği örmeden atlatıyorum. Düz ilmekleri örüyoruz. İpimizi, doladığımız ipimizi serbest bırakıyoruz. Sonra ipi ön tarafa alarak ters ilmeği atlatıyoruz. Düz ilmekleri örerken ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Bu arada doladığımız ilmekleri serbest bırakarak ilmeklerimizin burada boyunu uzatmış oluyoruz. Herhangi bir ilmek artışı olmuyor. Ters ilmeğimizi atladık. Kenar ilmeğiyle sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada örmeden atlattığımız ilmeğimize gelince bu ilmeği ters örüyoruz. Devamında bir tane ilmek artırıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Örmeden atlattığımız bu ilmeğe gelince ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra bir kez ip dolayıp bir tane de düz ilmek örüyoruz. Böylece modelimizi kaydırmış oluyoruz. Aslında aynı işlemi yapıyoruz. Fakat model kaydığı için önce ters örüyoruz, sonra bir ilmek doluyoruz, sonra düz örüyoruz.
Örgümüzü tamamladık. Tekrar örgümüzün arka tarafını çeviriyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi ön tarafa alıyorum. Arka yüzde ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Doladığımız ilmeği serbest bırakıyoruz. Düz ilmekleri örüyoruz. Örgü bitene kadar aynı şekilde arka yüzde ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Sadece düz ilmekleri örüyoruz. Bu sırada doladığımız ilmekleri de serbest bırakarak örgümüze devam ediyoruz. Ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Düz ilmekleri örüyoruz. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ilk başlangıcındaki işlemlere geçiyorum. Hemen bir kez daha ön yüzden kurulumunu görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ters olan ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir tane ilmek doluyoruz. Ön yüzde daima bu örmeden atlattığımız ilmekleri ters örmemiz lazım. Devamındaki ilmeği düz örüyoruz. Bir tane ilmek doluyoruz. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir tane doluyoruz. Bir ilmek ters. Bu sırada bu örmeden atlattığınız ilmekleri ters örünce diğer ilmekleri düz örmeniz lazım. Kafanız karışırsa bu size yardımcı olacaktır. Ve her ördüğümüz bir ters bir düz ilmeğin arasında bir kez dolayarak ilmek artırıyoruz. Bakın burada ters ördüm, burada dolamıyorum. Önce bir ilmek düz, sonra doluyorum, sonra ters. Tekrar bir ilmek düz, bir ilmek doluyorum ve bir ilmek ters. Ön yüzde kurulumuz bu şekilde devam edecek. Çevirdim örgümü. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve ipim ön tarafta iken ters ilmeği atlatıyorum. Düz ilmeği örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Doladığım ilmeği serbest bırakıp ters ilmeğimi atlatıyorum.
Arka tarafta düz ilmekleri aynen örerken ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Bu şekilde ilmekleri atlattığımız için ön yüzde hem modeli kurarken bize kolaylık sağlıyor hem de modelimize şeklini veren kısım oluyor. Modelimin biraz daha ilerlemiş görünümü. Bayan bluzlarında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Bebek örgülerine uygundur. Ben bu parçayı 4 numaralı şiş ile çalıştım. İnce angora iplerle de çalışabilirsiniz. Kullanacağınız ipin ve şişin kalınlığına göre modelinizin görünümü de değişecektir. Burası da örgümüzün arka tarafı. Başlangıcında herhangi bir lastik kullanmadım. Bir ters bir düz olarak başlanıldığı için herhangi bir kıvrılma yapmadı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.